Hepinize merhaba, ben Ogeday'dan bugün sizinle birlikte troll bebeğe troll yapacağız. Ee, troll baba ne zaman gelecek diye merak ediyorsanız da sürpriz. Troll bebek ne yapıyorsun?
Bak bak oynuyorum. Luk luk luk.
Sana elmas vermemi ister misin?
Adam değil mi bana? Ben söyleyebilirim böyle.
Arkadaşlar ilk başta sesim gelmediyse özür dilerim. Ee, sana elmas vereyim mi?
Ver ver, çok güzel olur. Ama bok verme.
Gel vereyim gel.
Ben kasıyorum. Ben slime'ı öldürmeye gidiyorum. Gel.
Troll bebek gelir misin bir?
Hayır, ben slime öldürmek istiyorum. Kızı kızı.
Troll bebek al, bunlar senin olsun hadi.
Ben nerede? Allah! Bok vermiş. Elimi kirlettim.
Hayır onlar şey elmas elmas. Onlar elmas troll bebek. Bak sana şurada bir tane ev yapayım. Küçük ama.
Boktan mı yapıyorsun?
üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ama içinde sadece e, çalışma masası ve şey olacak ha.
Beni hapise mi atacaksın yoksa?
Troll bebek.
Ben...
Sakin olur musun? Pisletme. Ben belki kendime yapıyorum bu evi. Ama böyle yapılmaz ki troll bebek. Troll bebek.
Tecrübe beni takip et. Abi tecrübe beni takip et.
Troll bebek.
Efendim?
Sakin olur musun?
Ben hapishane bakma.
Ya gel buraya. Ben burada sana e, elmas ev yaptım. Hatta bak içine yatak da koyacağım. Her şeyini koyacağım içine. Ha, ne renk yatağı seviyorsun troll bebek?
Mavi.
Mavi. O zaman sana e, şöyle güzel bir renk koyalım, mavi. He mavi. Sen rüyanda görürsün mavi.
Bok rengi katlanması.
Hayır hayır. Valla e, ama kahverengi güzel bir renk. Bence güzel yani kahverengi, değil mi arkadaşlar? Şuradan hemen şey de alalım. He, şu. Troll bebek. Troll bebek gel gir hadi eve. Gel barışak.
Bu çok kötü ev.
Tamam gel, e, elmas vereceğim e, eğer evin içine girersen.
Tamam.
Ah be, tecrübe beni takip ediyor.
Beni de takip.
Şuna baksana.
Bak beni de takip.
Troll bebek, evin içine girmezsen küserim.
O zaman bana, bana elmas
Hadi gir. Troll bebek hadi. Slime'lardan korunmak için gir.
bana ne?
Bak benim bebeğim oldu. Tecrübe. Artık benim peşimden git. Heh. İstemiyorum ben seni. Troll bebek. Hadi beni kırma. Girer misin içeri?
O zaman bana ha altmış dörtlük bir tane elmas verdi. Ama bloklardan blok vereceksin.
Tamam ver. Ama içeride tam bir dakika duracaksın, tamam?
Tamam.
Al.
Teşekkürler.
Gir içeri, arkadaşını da götür yanında.
Lan ben zenginim ben.
Tamam.
Arkadaşım.
Yapma. Ertuğrul kolumu ısırdın.
Ben zenginim.
Dur bekle, ben sana çık dediğimde çık, tamam?
Beni hapishaneye koy.
Hayır, hapishaneye koymuyorum. Troll bebek, ben asla seni hapishaneye koyar mıyım?
Koydum şimdi.
Söyleyin arkadaşlar, ben troll bebeği asla hapishaneye <laughs> atar mıyım? Troll bebek, sen de bana böyle troll yapmazsın değil mi?
Yapan.
Bak bir dakika boyunca ama e, içinde dayanıklı duracaksın.
Tamam, bana stick verebilir misin?
Tamam vereceğim. Ah be. Troll bebek, end portalına gidelim mi? Bekle, daha çıkma. Ben e, dışarıya end portalını yapayım. Öyle çık. Ama end portalına bir yıl sonra gideceğiz, tamam?
Ben şimdi üzerime serimi yaptım, elmas serimi.
Sen yap troll bebek. Çok güzel olacak o. Tamam.
Ben de sayesinde karanlıktan korkuyorum yaptım.
Hatta biz e, sen orada kal.
Karanlıktan korkuyorum ben. Sen babama şikayet edeceğim.
Bu benim evim değil.
Bab baba şimdi seni duymaz yurt dışında.
Sokasım abi. Baba. Yok.
Hayır.
Abi korkuyorum ben.
Troll bebek. Ama oyunumuz böyle, yapacak bir şey yok troll bebek. Arkadaşlar troll bebek bir sonraki videoda bize troll yaparsa yandık.
Bitti mi lan? Ben sana öbür bölümde bir türlü yapacağım.
Be- bekle bekle. Ee, troll bebek.
Ama sokasın bari bir yemek versin. Elmas mı yiyeceğim ben bu?
Tamam.
Slime mı yiyeceğim?
Sen zenginsin, yersin. Balçık topu ye.
Bunun tadı çok kötü.
Tabii kötü olur çünkü o balçık.
Sekiz.
Troll bebek.
Efendim?
Nasılsın içeride?
İyiyim.
Vallahi ben de iyiyim. Troll bebek.
Efendim?
Bir şey yok.
Abi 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 abi.
Troll bebek. Öldün ki sen. Ah be. Tablet. Oyun. Oyun çöker gibi oldu. Ne oldu troll bebek?
Toprakları aldım.
Troll bebek. O elmas zırhını çıkarmazsan sana troll yapmaya devam edeceğim. Çıkart bakayım.
Tamam.
Sekiz.
End portalı yapayım mı?
Yapmadan.
Gel bakalım Ertuğrul.
Yap.
Tamam bekle. End yazalım.
Pasta ben olayım tablette. Pasta ben olayım tablette.
Bana stick ver.
Tamam Ertuğrul bekle.
Bana stick verebilir misin abi?
Bak e, senin için küçücük bir tane end portalı yapacağım. Seni bunun içine sokacağım. Aslında normal boyutta yapacağım.
Abi bana stick verebilir misin? Ben elim dövüşmek istemiyorum.
Ama yapacak bir şey yok. Elinle dövüşeceksin. Troll bebek.
Yo bana ne bana sen döverim lan.
Öyle dünya olmaz.
Yo bana ne bana ne bana bana ne bana ne bana ne.
Arkadaşlar troll bebek hileci değil mi? Söyleyin ne olur söyleyin. Ertuğrul sen söyle, troll bebek hileci değil mi?
Tablet hilesi değil.
Bak değil misin?
Çünkü çocuğun kendisi troll bebeği seviyor.
Atma.
Troll bebek senin için küçücük bir tane end portalı yapıyorum.
Ben ben
Acaba sevecek misin?
sevmeyeceğim.
Sevmezsen seni öldürürüm troll bebek. Troll bebeği öldürelim mi Ertuğrul?
Onu bozdum ben. Bunu.
Hmm.
Tamam. Troll bebek bak sana küçücük end portalı yaptım. Gel. Ama içine içine girme, bu süs.
Elmas kılıcımı ver. Elmas kılıcımı ver bana mı?
Bu süs, içine girme tamam. Troll bebek. İçine girme tamam mı? Gel sana ev yapayım mı bir tane? Ama bu sefer e, seni kandırmayacağım. Tamam mı?
Bana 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 elmas kılıç ver ilk önce.
Bekle troll bebek. Evin vallahi süper olacak, süper. Hemen şuradan şunu alalım.
Tabletle ben oldum.
Şuradan da şunu. Troll bebek istediğin kadar yap, patlat, patlatamazsın. Troll bebek.
Bana elmas kılıcımı ver.
Ses ver.
Bana elmas kılıcımı ver.
Tamam bekle.
Bu daha kötüymüş, ben gidiyorum.
O zaman evsiz kal.
Ben portalda yaşam daha iyi.
Git yaşa orada da seni yesinler.
Baba endermenlerden korktum ben.
Ben senin baban değilim troll bebek. Babanı özlediğin için mi acaba bana baba diyorsun?
Aa, bacaklarım.
Ne oldu troll bebek? Ben sana gitme dedim. Arkadaşlar ben troll bebeğe demedim mi? A- abinizin sözü dinlenmez mi hiç yani?
Dinlenmez.
Arkadaşlar siz de abinize kardeşinize böyle yapıyor musunuz troll bebek gibi?
Yapıyorlar.
Hayır yapmaz onlar. Bak gel sana çok güzel ev yapıyorum troll bebek. Troll bebek yapma. Yapma troll bebek. Adam T N T portalı yaptığını sanıyor. Evin bitti. <laughs> Arkadaşlar ya şu eve bakın. He. Gel troll bebek sana e, ev yaptım ev. Süper ev ha.
Ama bana elmas kılıç ver. Elmas kazma ver.
Troll bebek dalga mı geçiyorsun?
Bana elmas kaz Bana elmas kazma ile e, elmas kılıç ver.
Onun yerine e, demir vereyim mi, bir sürü demir?
Yok bana ne bana ne bana ne lan?
Slime'ı saldırtırırım.
Alırsın.
Sen istedin bunu.
Bana.
Troll bebek bak şimdi sana ne yapacağım. Hemen şunu şöyle kafamıza takalım da biraz troll
Anne tablet mi evde?
olalım.
Lepı vay vay vay.
Temiz.
Evine ne oldu troll bebek?
Ben portalına gidiyorum.
Git bakalım Creeper. Gir bakalım oraya. Creeper hadi troll bebeğin yanına gir. Troll bebek. Neredesin? Küstün mü? Küstün mü bana? Niye?
Gelin gelin patlayın.
Şu Wither nasıl yapılıyordu ki?
Üç kafalı Wither mı?
Ruh kumu. Arkadaşlar üç kafalı Wither yapmayı inşallah unutmamışımdır. Şu troll bebeği bu bölüm yiyeceğim yiyeceğim. Şuradan da ee, kafa yazalım hemen.
Entezde hasta.
Ay K yazdım.
Abi entezde hasta yazsana.
Şunu takalım. Steve olacağım ben, Steve.
Oh!
Korkma benden.
Steve.
Ya da Wither olacağım. <laughs> Patlayayım mı troll bebek?
Patla.
Ama Creeper'lar patlamaz, bunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Hadi biliyorsan.
Biliyorum lan işte. Aa benimle arkadaş oldular baba.
Şöyle yapıyorduk diye hatırlıyorum arkadaşlar.
Yok mu? Allah.
Aha yaptım. Vallahi üç kafalı Wither yaptım.
Gel.
Arkadaşlar Wither troll bebeği yedi yedi. Neyse arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde troll bebek bana troll yapacak. Ve bay bay de bakayım troll bebek.
Bay bay. Üç kafalı Wither nerede?
Neredesin? Seni yiyecek yiyecek, bakma ona. Bakma. Hadi kafa salla arkadaşlarına, kafa dansı yap. Kafa dansı yap bakalım.
Nereme bakıyorsun öyle?
En sevdiğin eşya ne?
Statik.
Sen kafayı mı yedin? Nereme bakıyorsun?
Stick ne? İngiliz Türkçesi ne onun?
Sopa.
Gel yakanı düzleyeyim gel.
Bay bay de bakayım troll bebek.
Bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.